Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda kamu kurumlarının alım ilanlarını anında sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlarım. Sizler de e, alım ilanlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Evet arkadaşlarım, Yozgat Bozok Üniversitesi Ortaöğretim ÖNLİSANS ve lisans mezunu yetmiş bir memur alımı yapacaktır. Detaylara birlikte bakalım. Hemşire alımı var arkadaşlar. yirmi kişi alınacak. Hemşirelik bölümü lisans mezunu olmak. Bir diğeri on beş kişi hemşireye arkadaşlar. Sağlık Meslek Lisesi hemşirelik bölümü mezunu olup hemşirelik alanda en az bir yıl deneyim sahibi olduğunu belgelemek. Diğer hemşire alımı arkadaşlar dört kişi alınacak. Sağlık Meslek Lisesi hemşirelik bölümü mezunu olup ameliyathane hizmetlerinde en az beş yıl deneyim sahibi olduğunu belgelemek. Eczacı alımı olacak arkadaşlar. Bir kişi alınacak. Eczacılık bölümü lisans mezunu olmak. Bir diğeri sağlık teknikeri üç kişi alınacak arkadaşlar. Anestezi bölümü ön lisans mezunu olmak. Diğer sağlık teknikeri bir kişi alınacak. Ameliyathane hizmetleri ön lisans mezunu olup laparoskopik el aletleri kullanım sertifikasına sahip olmak ve ameliyathane hizmetleri alanında en az beş yıl deneyim sahibi olduğunu belgelemek. Diğer sağlık personeli iki kişi arkadaşlar. Tıbbi görüntüleme teknikleri bölümü mezunu olup tıbbi görüntüleme teknikleri alanında en az iki yıl deneyim sahibi olduğunu belgelemek. Diğer sağlık personeli bir kişi alınacak arkadaşlar. Sağlık Meslek Lisesi Acil Tıp Teknisyenliği bölümü mezunu olup temel ilk yardım, temel E K G, E K G okuma, tıbbi terminoloji ve afet kültürü eğitimi sertifikalarına sahip olmak. Bir diğeri diğer sağlık personeli bir kişi alınacak arkadaşlar. Sağlık Meslek Lisesi Acil Tıp Teknisyenliği bölümü mezunu olup bakanlık onaylı temel modül uygulayıcı eğitim belge, belgesi, bakanlık onaylı işaret dili eğitim belgesine sahip olmak ve acil tıp teknisyenliği alanında en az beş yıl deneyim sahibi olmak e, arkadaşlar ve bunu belgelendirme şartı var. Başvuru tarihi yirmi beş sıfır bir iki bin yirmi bir, sıfır sekiz sıfır iki iki bin yirmi bir Pazartesi günü saat on altı sıfır sıfıra kadar. Başvuru yeri başvurular Yozgat Bozok Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na posta yolu veya şahsen yapılacaktır. E, postadan kaynaklanan gecikmelerden üniversite e, sorumlu değilmiş arkadaşlarım. Adaylarda aranacak genel şartlar altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde belirtilen şartları taşımak, K P S S iki bin yirmi yılı B grubu sınavına girmiş olmak, lisans mezunları için K P S S P doksan dört, ön lisans mezunları için K P S S P doksan üç, lisans mezunları için K P S S P üç puanı esas alınacaktır. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmak, başvurulacak, başvurulacak unvanın aranılan niteliklerini sağlamak arkadaşlar.
Ee, başvuru şekli ve yeri w w w nokta bozok nokta edu nokta t r adresinden temin edilecek başvuru formu eksiksiz doldurularak istenilen belgeler ile Yozgat Bozok Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na posta yolu veya şahsen yapılacaktır arkadaşlarım. Ee, adres Yozgat Bozok Üniversitesi Erdoğan Akdağ Kampüsü, İdari Bilimler Binası, Personel Daire Başkanlığı, Merkez Yozgat. Başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçları. K P S S B grubu puan sıralaması esas alınarak kazanan adayların isim listeleri, işe başlamaları için gerekli evraklar ile evrakların teslim edileceği yer ve zaman, başvuru bitim tarihi itibariyle en geç on iş günü içerisinde w w w nokta bozok nokta edu nokta t r adresinde ilan edilecektir. Göreve başlayanlardan aranan şartları taşımadığı sonradan tespit edilen, e, adayların sözleşmeleri feshedilecektir arkadaşlar. Eczacı unvanına başvuranların değerlendirilmesi, eczacı unvanı sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslara ekli bir sayılı cetvelde yer alan unvanlar arasında sayıldığından K P S S sınav şartı aranmamakla birlikte başvuruda bulunan aday sayısının kadro sayısından fazla olması halinde adaylara sözlü sınav yapılacak olup kazanan aday sözlü sınav başarı puanı sırasına göre tespit edilecektir. Sözlü sınavın tarih, yeri ve sonuçları e, yine internet adresinden arkadaşlarım w w w nokta bozok nokta edu nokta t r internet adresinden ilan edilecektir. İstenilen belgeler: öğrenim belgesi fotokopisi, K P S S sonuç belgesi, bir adet vesikalık fotoğraf, sözleşmeli personel başvuru formu arkadaşlar internet sitesinden dolduracaksınız. w w w nokta bozok nokta edu nokta t r internet adresinden eksiksiz doldurmanız gerekiyor. Başvurulan unvanda eğitim belgesi ve sertifika istenmiş ise fotokopisi. Başvurulan unvanda çalışma şartı istenmiş ise S G K hizmet döküm belgesi ve alanında çalıştığına dair çalışma belgesi. Çalışma belgesinde iş yeri S G K sicil numarası ile o iş yerinde yaptığı iş açıkça yazılı olmak zorundadır arkadaşlar. Çalışma belgesini veren iş yeri ile sigorta primi yatıran iş yerinin aynı olması gerekmektedir. Başvuru işlemleri belgelerin fotokopileriyle yapılacak. Yerleştirme işlemlerinde ise asıl belgeler istenecektir. Belgelerin aslını getirmeyenlerin işlemleri yapılmayacakmış arkadaşlar. Her aday yalnızca bir kadroya başvuru yapacak. Ee, başvuru unvan ve başvurulan unvan sıra, e, sırano kesinlikle boş bırakılmayacaktır arkadaşlar. Buna dikkat edersiniz. Başvuruda verilen tüm evraklar fotokopi olması nedeniyle kesinlikle geri iade yapılmayacaktır arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.